Pages 122 and 123. Speaking. Look at the pictures and the dates. What do we do in Turkey on these days? Explain briefly. Fotoğraflara ve tarihlere bakın. Türkiye'de bu tarihlerde ve günlerde ne yapıyoruz? Kısaca açıklama yapın, açıklayın. 19 Mayıs, 19th of May, 23 Nisan and 6th of May, 6 Mayıs. Bakalım gençler. Bunlarda ne yapıyoruz? 19 Mayıs'ta ne yapıyoruz? On May 19th in Turkey, Türkiye, young people celebrate Atatürk Youth and Sports Day. Atatürk'ün Gençleri ve Spor Günü kutluyorlar. They honor the start of Turkey's War of Independence. Türkiye'nin bağımsızlık, istiklal savaşlarını başlangıcıdır. Honor yani saygı gösteriyorlar. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. 23'e ne yapıyorlar? Onu da buraya yazalım. Okay. 23rd of April, Turkey celebrates National Sovereignty and Children's Day. Ulusal Egemenlik ve Çocuklar Günü, Çocuklar Bayramı. 6th of May. Eğer yanlış yazmazsam, on May 6th, people remember the arrival of the Turkish War, Türkiye Savaşları of Independence, istiklal için. Belki farklı da olabilir. Yine siz farklı bir şey yazabilir. Benim bildiğim bu kadar. Bir kere cevaplarımı tekrar okuyup kontrol ediyorum. On May 19th in Turkey, young people celebrate Atatürk Youth and Sport Day. They honor the start of Turkey's War of Independence. On April 23rd, Turkey celebrates National Sovereignty and Children's Day. On May 6th, people remember the arrival of the Turkish War of Independence. Okay, let's go to writing. What are your New Year's wishes? Yeni yıl dilekleriniz nedir? Read the example and write. I want to buy a computer. Ben yeni yıl için isteğim nedir? Arzum nedir?
I want to learn English. İngilizce öğrenmek istiyorum. I want to learn English and, pardon, and be happy. İngilizce öğrenmek ve mutlu olmak istiyorum. İnşallah. Look and read the postcard from the Chinese New Year. Prepare a postcard for the Ramadan feast. Posta kartımız var. Wishing you a happy and healthy Chinese New Year. Lots of love. Bakalım buraya bir şey yazacak mıyız acaba? Bir düşüneyim. Bakalım gençler, ben böyle bir şey yazdım. Dear Lin Min. Sayın Lin Min. Happy Chinese New Year. Yeni yılın kutlu olsun. I hope this year brings you lots of happiness. Umarım bu yıl sana çok mutluluklar getirir. Good luck, bol şanslar, and health ve sağlık. May your days be filled with joy. İnşallah günlerin bütün mutlulukla olur. And fun ve eğlence with your family and friends. Arkadaşların ve akrabalarınla. Enjoy the celebrations. Kutlamalarda eğlen. Best wishes, en iyi arzularla, dileklerle Mehdi Teacher. Ben böyle bir şey yazdım. Farklı bir şey yazabilirsiniz. Tekrar okuyorum, kontrol ediyorum. Dear Lin Min, Happy Chinese New Year. I hope this year brings you lots of happiness, good luck and health. May your days be filled with joy and fun with family and friends. Enjoy the celebrations. Best wishes, Mehdi Teacher. Okay. Let's go to page 124 and 25. 124 ve 5. Reading. Before you read, okumadan önce answer. Tabii cevap vereceğiz soruya. Which festival do you like most in Türkiye? Hangi festivali çok seviyorsun? Söylediğim gibi I like Children's Day. I like Children's Day.
Çocuklar Günü'nü, Çocuklar Bayramı'nı seviyorum. Çünkü çocuklar mutlu oluyorlar. O gün de ders yapmıyoruz zaten. O yüzden. <laughs> Read the text and answer. What do people do on 23rd of April? 23 Nisan ne yapıyorlar? Aşağıda metine bakıyorum. 23rd April National Sovereignty and Children's Day. Bu kelimenin okunuşunu hiç anlatmadım size bak. Sovereignty. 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 Egemenlik. National, milli. Ulusal. National Sovereignty and Children's Day is a national festival. 23rd April is the first gathering of Turkish Grand National Assembly. People attend local ceremonies and watch children performances on this day. Çocukların performanslarını izliyorlar insanlar. The celebrations include concert, theaters, tiyatro, chorus and dances. Şarkı söylemek ve danslar. Tamam, bir şey anlatma için bir şey yok. Answer the question. Bu sorulara cevap verin. What do celebrations include? Kutlamalarda ne var? Zaten kendisi burada söylemişti. Neler var kutlamalarda? Concerts, theaters, chorus and dances. Bu sorunun cevabı bunlar olacak, bu dört tane. What is Turkish Grand National Assembly? Türkiye'nin büyük milli toplantısı nedir? Bunun da cevabı oluyor National Sovereignty and Children's Day. Bu kısımda var. National Sovereignty and Children's Day. Bu da oluyor ikinci sorunun cevabı. Böyle de. Listening bölümü. Before you listen, count to 100 10 by 10. Bakalım, dinlemeden önce 10 tane 10 tane 100'e kadar diyor sayın. Sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100. Listen and repeat these numbers. Bunları diyor dinleyin, tekrar edin. Tamam, dinleyelim, tekrar edelim birlikte.
Listen and repeat these numbers.
100, 200,
200.
300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000,
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 and 1000 or 1000. Listen and write the numbers. Dinleyin. Rakamları buraya yazın. Dinleyelim bakalım kaç söylüyor.
21. Listen and write the numbers.
500, 900, 100, 300, 600, 800, 400, 1000,
1000,
200,
200.
700.
Okay. 500, 900, 100, 300, 600, 800, 400, 1000, 200, 700. Tamam. Sayfa 126'da ne var? Look, read and match. There is one extra number. Eşleştireceğiz bunları. 128. 128. 128. 256. 256. 392. 392.
475. 400 en sondakidir. 475. 534. 534 yukarıda. 712. 700, ay yanlış yazdım onu. 712. 700 yok ki 712. Demek bu fazla. 647. 647 bu burası. 761. 761. 883. 883 bu yukarıda burası. 919 bu da 919. Rakamları pratik yapmaya çok güzel bir etkinlikti bence. Bunları önünde yazacağım. 534. 534. 500 ve 34. Bu iki sonuna ve ekliyorlar. 883. 883. 128. 128. 647. 647. 256. 256. 761. 761. 919. 919. 392. 392. 475. 475. Count from 100 to 1000 with your friends. Arkadaşlarınızla 100 ila 1000'e kadar sayın. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 and 1000. Game time. Cut out the bingo card below and prepare more cards like them. Bingo oyunu da bu. Buradaki rakamları sadece ben bir okuyayım arkadaşlar. 516, 571, 583, 585, 528, 557, 519, 576. Önemli bu ki yüzlerden sonra and ekleyeceğiz. Tamam, hepsini okumuyorum. Sıkıcı olur öyle de. 126, 27, 128'de ne var? Backside of bingo card. Ha, bingo kartların arkası. Sınıf için. Aa, çok şükür kitabın sonuna geliyoruz ya. Burası etkinlik sizin için. Bu da sınavımız. Küçük quiz. At the end of this unit I can listen, understand and describe things people do. Evet, yapabiliyoruz. Ask question yapabiliyoruz. Count the number 100 to 1000. Evet, onu da yapabiliyoruz. Kitabımız sona erdi. Fakat sayfa 130'dan itibaren bir sürü etkinlikler falan var. Bir sonraki videoda bu Let's Practice bölümü yazmış ya kitabın sonunda. Bir sonraki videoda da bunları çalışırız. Kitap full olarak bitsin. Kendinize iyi bakın gençler. Bol şanslar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Goodbye.